Okumazdım da belki üniversite okumazdım. Belki şu an hala futbol oynamaya bilirdim yani.
Şu an 20 tane kız öğrencimiz üniversite mezunu, 3-4 tane futbolcumuz beden eğitimi öğretmeni. Ayrıca milli takımda da oyuncularımız şu anda her yaş kategorisinde mücadele vermektedir.
Şaşırıyorlar hani. Eskiden mesela Hakkari'yi görmeden önce çok basında mesela çok kötü anlatılırdı. Şu an öyle bir şey gelip görüyorlar bu takımlar sayesinde, bizim gibi takım sayesinde Hakkari'yi görüyorlar, çok da memnun oluyorlar, gidiyorlar şehirlere, memleketlerinde çok da güzel anlatıyorlar Hakkari böyle kavga falan yok.
Tabii ki ben bu işe ilk girdiğimde böyle çok kalıcı bir şekilde girmemiştim açıkçası. Futbola devam edeceğimi düşünüyordum. Ama işin içine girince bırakmak biraz zor oldu. Bizim de önceliğimiz kızlar olduğu için önceliğimi ben her zaman kızlardan yana kullandım. Bunlar bizi mutlu ediyor açıkçası. Ben hep şunu düşünüyorum. Ne mutlu ki bize eğer biz bir gencin yüreğine dokunabiliyorsak, ne mutlu ki bize biz onlara bir ışık, bir umut oluyorsak.